Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün sizlere balıkların sindirim problemlerini, bağırsaklardaki hastalıklarını çözen, benim de yaklaşık 1-1,5 yıldır kullandığım gerçekten güzel bir yemden bahsedeceğim. Oldukça faydalı bir yem dostlar. Her balıkta olur mu bilmiyorum, altını çizerek söylüyorum. Her balıkta olur mu bu yem bilmiyorum ama lepisteslerde gerçekten faydalı diyebilirim. Yani balıklar hasta olmasa bile ben haftada 2 defa bu yemi kullanıyorum. Yani sadece hastalık durumunda değil, hasta olmasa bile haftada 1 veya 2 defa duruma göre kullanıyorum. Gerçekten formları da hani daha güzel oluyor bence, benim kanaatimce. Gerçekten güzel, gördüğünüz gibi canlı kanlı balıklar. Hepsi bu tarafa geldi. Bayağı güzeller maşallah. Allah ne kadar güzel yaratıyor. Renklerin güzelliğine bakın. Çok sağlıklılar, çok güzeller maşallah. Dostlar yemimiz bu. Serobacto Tabs oldukça faydalı bir yem belirttiğim gibi. Balıkların bağırsak problemini çözüyor. Şöyle bir kutuda göstereyim ben size. Durduruyorum videoyu burada. Bu yem biraz pahalı ama bunu belirteyim sizlere. Biraz pahalı, fiyatı biraz tuzlu. Alman malı bir yem. Yani 68 gramını ben bir yıl önce 100 liraya yakın almıştım. Yani bu kutu 100 liraya, 100 lira veya 120 lira olarak bana gelmişti. Kargo bedeliyle birlikte. Gerçekten yani hem pahalı ama pahalı olmasına karşın da gerçekten faydalı bir yem. Şöyle kutusunu açtığımız zaman gördüğünüz gibi tablet şeklinde. Bunu tablet olarak da akvaryumda kullanabilirsiniz ama şöyle bir elimde göstereyim. Evet, bu yemi belirttiğim gibi tablet olarak da kullanabilirsiniz. Ama tablet, yani bu şekilde de akvaryuma atabilirsiniz. Tablet olarak kullanabilirsiniz kastım bu. Hani bu şekilde de akvaryuma atabilirsiniz ama bunlar lepistesi olduğu için zaten ağızları da küçük, kendileri de küçük, parmak kadar balıklar. O nedenle bunu ben döveçte önce bir dövüyorum. Dövdükten sonra toz haline geliyor. Bu bildiğiniz yem, toz yem kıvamına geliyor. Geldiği zaman bunu balıklarıma kullanıyorum. Gerçekten de faydaları oldukça güzel. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla gerçekten çok faydalı oldu diyebilirim. Eğer lepistes besliyorsanız yani siz de kullanabilirsiniz. Benim önerimdir bu. Kullanıp kullanmamak size aittir. Ama gerçekten şöyle göstereyim. Faydalı bir yemdir. Şöyle bunu bir döveçte dövelim. Bu şekilde belirttiğim gibi lepistesleri kullanmak istemiyorum. Çünkü balıklar bunu yemekte zorluk çekebilir. Bunu bir lepistes yiyleri kullanacağım bu yemi bir döveçte dövelim bakalım. Evet değerli dostlar, şöyle göstereyim size. Gördüğüm gibi dövdüm ben yemi döveçte. Çok da güzel bir forma geldi. Toz forma geldi. Bunu lepisteslerimizi artık güvenle, afiyetle yiyebilirler. Bir verelim balıklarımıza, bakalım nasıl yiyecekler.
Şöyle net diyelim. Evet canlarım, güzel balıklarım. Bugün size yine o güzel yemden vereceğim. Bakalım nasıl yiyeceksiniz? Tepkileriniz nasıl olacak? Bayağı gördüğünüz gibi formları çok güzel. Maşallahları var. Hele şu HP White'lara bayılıyorum ben. HP White erkeklerine. Çok güzeller. Kırmızı erkekler de burada olduğu zaman gerçekten güzel bir görüntü yapıyor. Şimdi bunları verelim yemimizi, bakalım nasıl yiyecekler. Evet, aldım. Şöyle. Gördüğünüz gibi yeme olan ilgileri muhteşem. Şöyle biraz dökelim bakalım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kıpır kıpırlar. Yani götürüyorlar yemi. Bayağı da güzel yiyorlar. Afiyetle yiyorlar. Biraz daha verebiliriz bence. Evet, biraz daha verelim. Oldukça da besleyici bir yem bence. İçeriği de çok zengin. Güzel içeriği var. Yani bu içerik ve balıklara sağladığı katkıyı hastalıklara karşı korumasını eklersek yani 120 lira bence hiçbir şey. Yani bir 200 lira da olsa veririm bu yemi almak için. Gerçekten balıklar için oldukça faydalı bir yem. Gördüğünüz gibi götürüyorlar maşallah. Çok güzel yiyorlar maşallah. Vallahi insanın iştahı açılıyor bunları izledikleri zaman. <laughs> Maşallahları var. Biraz da şu tarafa atalım. Buradakiler de yesin. Gerçi oraya gidiyordur suyun akıntısından ama olsun, yine atalım, ne olur ne olmaz. Heh, hemen gördüler, yiyorlar. Maşallah. Işığı da açalım bakalım. Gerçi ışığı açınca parlıyor, güzel olmuyor ama kapatalım ya ışığı. Aynen böyle daha güzel. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, oldukça faydalı güzel bir yem. Yani lepistes besliyorsanız diğer balıklarda olur mu bilmiyorum faydası veya bir zararı olur mu bilmiyorum. Ben de deneme yanılma yöntemiyle zaten bir şeyleri keşfediyorum. Eğer lepistes besliyorsanız oldukça faydalı bir yem. Gördüğünüz gibi iştahla yiyorlar, formları da güzel. Hastalıklara da yakalanmaları daha az oluyor. Hani bu yemi önerebilirim size. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.